Kuruluş Osman'ın 179. bölümü için geri sayım devam ediyor. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Osman Bey Komutan Lukas'ı öldürmeyi başaracaktır. Lukas'ın ölümünden sonra kadroya yeni Bizans komutanı dahil olacaktır. Tahminlerimize göre kadroya dahil olacak olan Bizans komutanı karakterine önemli bir oyuncunun hayat vereceğini düşünmekteyiz. Ayrıca çok yakın zaman içinde de Komutan Urugan ölerek kadroya veda edebilir. Urugan'ın ölümünden sonra da kadroya Emir Çoban karakterinin dahil edileceğini düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın bu sezonunun son sezon olması planlanmaktadır. Bu sezon tamam bittikten sonra Kuruluş Osman'ın devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında yeni bir dizi başlayacaktır. Orada yüksek ihtimalle Orhan Bey'in tarihte gerçekleştirmiş olduğu çoğu fetihleri izleyeceğiz. Ayrıca Osman Bey bu sezon içinde Bursa'yı fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Fakat Bursa fethinin bu sezon içinde yaşanacağını düşünmemekteyiz. Muhtemelen tıpkı tarihte olduğu gibi Osman Bey Bursa'yı kuşatacak, lakin Osman Bey'in hastalığından dolayı Bursa fethi yarıda kalacaktır. Ve yarım kalan Bursa fethini Kuruluş Osman'ın devamı niteliğinde başlayacak olan Orhan dizisinin ilk sezonunda Orhan Bey'in gerçekleştireceğini düşünüyoruz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde de dizide büyük bir meydan savaşı yaşanılacaktır. Yaşanılacak olan meydan savaşı sonucunda kadrodan önemli vedalar da yaşanılabilir. Ayrıca çok yakın zaman içinde de kadroya yeni beylikler ve yeni karakterler dahil olacaklardır. Şu anda Osman Bey'in cephesi düşmanlarına karşı oldukça güçsüz durumdadırlar. Bundan dolayı Osman Bey'in cephesini güçlendirmek için kadroya yeni ve güçlü karakterler dahil edileceklerdir. Sizce hangi karakterlerin Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmaları gerekmektedir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda Kuruluş Osman'ın yeni bölümü hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.